Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberim. Oğlak Burcu Aralık ayı kahve falı videomuz bu videomuz. Bakalım Aralık'ta Oğlaklara, Aralık ayı adına Oğlaklara bir de konuşabilsem ne gibi yorumlar yapacağız. Kahvemizde nasıl bir yorum, bu kahvemizden nasıl bir yorum çıkartacağız diyerek videomuza devam edelim. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan videolardan hemen haberdar olabilirsiniz yüklendiği anda arkadaşlar. Aynı zamanda Fincanın Sesi 11 Instagram hesabından bana ulaşmak isteyenler mesaj yoluyla ulaşabilirler. Instagram hesabının linkini, Fincanın Sesi 11 Instagram hesabının linkini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan tıklayarak bana ulaşabilirsiniz. Şimdi biraz konuşmam karıştı çünkü buradaki şekle bakıp neler olduğunu görmeye çalışıyorum. Ondan <laughs> bazı konularda yani konuşurken karıştırmış olabilirim. Şimdi melek kartlarımı karıştırıyorum Oğlak Burcu için. Bakalım kartlarımız ne gibi mesajlar verecek. Şimdi oğlakların uzaktan gelen biri var. E harfi, N harfi çok net çıkmış. E harfi Edirne'nin N'si, Niğde'nin N'si çok net bir şekilde çıkmış. Böyle bir ismin içinde bu iki harfin olduğu ya da ismi ve soy isminin baş harfleri olabilir bunlar. Öyle bir insan geliyor. Önce haberi geliyor, sonra kendisi gelecek. Temiz çıkmış, güzel çıkmış. Temiz haberlerle gelecek size. Böyle bir insandan, uzak yolda, uzakta olan bir insandan temiz haberler de gelebilir arkadaşlar. Kendi gelmese de haberleri gelebilir. Bir yerde duruyorsunuz, böyle düşünüyorsunuz ve önünüz aydınlanmış. Bazı düşüncelerinizde netlik oluşabilir. Bazı sorunlarınız artık gidebilir. Yolunuz açılabilir. Bazı problemlerinizi halledecek fırsatlar bulabilirsiniz demek bu arkadaşlar. Şimdi fincanı kaldırıyorum. Evet. Biraz sıkıntılı bir Aralık ayı başlangıcı yapabilirsiniz. Endişeniz biraz fazla olabilir. Endişeyle girebilirsiniz daha doğrusu. Bir yere gidiyorsunuz. Biri için bir yol yapacaksınız arkadaşlar. Biri için bir şeyler yapmak için gayret edeceksiniz. Birine yardımda bulunacaksınız, onu söyleyeyim.
Birilerini barıştırmaya da çalışabilirsiniz. Birilerinin işi hallolsun, yaşadığı problemler hallolsun diye de yapabilirsiniz bunu. Daha doğrusu birisi için bir şeyler işte olabilir. Bazı girişimlerde de bulunabilirsiniz.
Yemek hazır Derya.
Yani olumlu bazı şeyler yapacaksınız birileri için. Ve bayağı uzun süre bu insanlar için uğraşacaksınız. Yani birilerine yardım edecek olabilirsiniz. Yardım için para kazanmaya çalışıyor olabilirsiniz. Ya da yaptığınız işle o kişilere bazı imkanlar sunabilirsiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim ve bayağı da uğraşacaksınız bu konuyla alakalı. Ama karşılığını alıyorsunuz zaten. Onun bereketi geliyor size. Bir F harfi çıkmış. Çok net bir F. İsmin içinde F olan birinden haber geliyor. Temiz bir haber. O, Y ve L harfi çıkmış. Ordu'nun O'su, Yozgat'ın Y'si, Lüleburgaz'ın L'si diyelim. Haber geliyor. İsmin içinde bu harflerde olan bir kişi de olabilir. Aynı zamanda 2 ya da 3 kişi de olabilir arkadaşlar. Bir haber geliyor ve çok temiz çıkmış. Güzel haber. Beklediğiniz haber de olabilir. Bir sürü harf çıkmış ya. Yani birçok insandan size haberler gelecek ama bunlar temiz. Yani beklediğiniz olumlu gelişmeler içeren haberler olabilir. Temiz bir yolunuz var. Bir para, bir işle alakalı. Önce telefon gelecek, sonra yola gidiyorsunuz. Böyle bir mevzunuz var. Bir yolunuz daha var. Bu yolda bir pürüzle karşılaşacaksınız yalnız. Ama çabuk aşacağınız yolunuzu hani taş, önünüze taş çıkacak diyeyim ama böyle tam yolunuzu kapamamış, kapatamıyor daha doğrusu. Bir pürüzle karşılaşacaksınız ama onu aşacaksınız. Sorun yaşayabilirsiniz ama yolunuzu kesecek ya da yönünüzü değiştirebilecek büyüklükte bir yol sorun değil. Bir melek var. Burada kanatları çıkmış. Yani korunuyorsunuz arkadaşlar. Bolca dua edin. Sizi melekler koruyor. Biri var. Daha doğrusu iki kişi. Bunlar iyi niyetli insanlar değiller. Bir zaten yılan gibi çıkmış. Biri de başka bir yaratık gibi çıkmış. Bunlar aynı aileden iki kişi olabilir. Karı koca olabilir, kardeş olabilir, yakın akraba olabilirler. İki kişiler, ikisi de düşman. Çok dikkat edin bunlara. Biri sizi izliyor yalnız. Yani ikisinden biri bayağı yoğun bir şekilde izliyor sizi. Bunlara karşı da korunuyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar bayağı bariz bir şekilde düşmanlar.
Bir haber var. Haber geliyor. Şöyle söyleyeyim. Böyle yılanın üstüne çıkıp oturursunuz. Hani düşmanınızı alt edersiniz, ayağını üstüne koyarsınız ya. Böyle şey zafer kazanmış edasıyla durursunuz ya. Aynı o şekilde duruyorsunuz. Ayağınızın altında yılan var. Düşmanı ezmeniz söz konusu. Düşmanınızı alt edeceksiniz arkadaşlar. Aralık ayı sonunda düşmanlarınıza fırsat vermiyorsunuz size zarar vermelerine. Haberler var, arka arkaya yine haberler var. Yalnız düşmanlara dikkat. Düşmana dikkat arkadaşlar. Bir şeyi elde ediyorsunuz. Elde edeceğiniz bir şey var, elinize alacağınız. Ve o elde edeceğiniz şeyle büyük ihtimalle para olabilir bu. İstediğiniz bir şeyi böyle bir niyetinizi gerçekleştireceksiniz, onu söyleyeyim. İstediğiniz bir şey 3 vakte kadar olacak. Bu 3 ay içinde olabilir. Aralığın 3'ü, 13'ü, 23'ü de olabilir. Bir 3 ay da olabilir. Aralığın sonu da olabilir arkadaşlar. Güzel güzel çiçekler çıkmış. Aralık sonunda bayağı bir mutlu olma imkanı elde edebilirsiniz. Sizi mutlu edecek olaylarla karşılaşabilirsiniz. Güzel çiçekler çıkmış. Şimdi tabağımıza bakalım. Evet, sıkıntının neredeyse tamamını hane dışına attınız. Haberler var. K harfi birinden hane dışında ismin içinde K olan birinden haber geliyor. Çok net bir K çıkmış. Bir haber gelecek. Dedikodu haberi olabilir arkadaşlar bu. Yine hane dışında ama bu gelmiyor. Bu görüşme. Gelmek isteyen ama gelemeyen, uzakta olan bir insan var. Bu kişiyle görüşme yapacaksınız. Bayağı uzun bir görüşme yapabilirsiniz. Akraba olabilir ya da çok sevdiğiniz bir arkadaş olabilir. Arka arkaya bir sürü balık çıkmış. Hanenin içine giren bir sürü balık var. Ve bunlar telefonla geliyor hep. Yani işiniz varsa, bir iş yapıyorsanız yaptığınız işten bayağı bir kar elde edeceksiniz. Kazanç sağlayacaksınız demek. Alacağınız varsa alacaksınız demek. Yani kısacası maddi anlamda bayağı iyi durumda olacaksınız demek bu. Hanenin içine giren birçok para gözüküyor. Bir ayakkabı çıkmış, bir adım atma, bir yere gitme, bir şeye başlama, yani bir başlangıçla ilgili bir düşünceniz, bir planınız var. Ama şu anda ayakkabının takıldığı bir yer var. Yani önü açık ama çok ufak bir engel çıkmış. İki kişinin engeli olabilir ya da iki kişiden kaynaklı bir Hani şunları halledelim de ondan sonra bu işi de yaparız denir ya, öyle bir durumda söz konusu olabilir. Ama önü açık, önünde hiçbir engel yok. Başladığınız anda yolunuza devam edeceksiniz. Sıkıntı zaten gitti, gidiyor yani, atıyorsunuz. Bu maddi gelişler de, girişler de sıkıntınızı atmanıza çok büyük fayda sağlayacak diyebilirim. Size küsmüş bir insan olabilir, kırgın, darılmış bir insan olabilir. Hatta iki kişi var sanki böyle, ikisi de yan yana çıkmış. Bu iki kişiden iki kişi ya da bir kişi diyebilirim ama iki kişi gibi geldi bana. Küsmüş, darılmış insanların varlığından haberdar olabilirsiniz ya da böyle insanlar varsa bunlarla alakalı haberler duyabilirsiniz. Bir kısım bayağı bir dedikodu çıkmış burada, görüyorum tabağın bir bölümünde epeyce bir dedikodu var. Bir bölümde toplanmış. Bu da demek oluyor ki bir kişi sizin hakkınızda kıskançlıktan kaynaklı dedikodu yapıyor diyebilirim. Bayağı yoğun çıkmış. Kulağınıza gelecek gibi durmuyor ama gelirse de umursamayın. Boş verin gitsin. Bırakın namınız yürüsün. Konuşup dursunlar. Şimdi kartlarımızdan gelen mesajlara bakalım. Yeni bir eve veya iş yerine mutlu bir taşınma hazırlık aşamasında. Bu hareket olumlu yeni enerjiye öncülük edecek diyor. Yani böyle bir durumunuz varsa sizin hayrınıza, endişeleriniz, bazı kaygılarınız da varsa bu sizin lehinize gerçekleşecek bir değişim olacağı için bunu gerçekleştirebilirsiniz. Endişe ve kaygılanmanıza gerek yok demeye getiriyor. Size çok iyi gelecek diyor. İkinci mesajımıza bakalım. Bu durumu düzeltmeye yardım etmek için diğer kişinin bakış açısını merhametle gör. Bir problem yaşayabilirsiniz diyor. Buna sabit fikirli davranmayın. Karşıdaki insanın ya da karşınızda her kim varsa ya da başka insanların düşüncelerini alarak onların da bakış açılarını öğrenerek o şekilde karar vermeniz gerektiğini söylüyor bu kart arkadaşlar. Son kartımıza bakalım. Arzu ve niyetlerin üzerine meditasyon yaparak doğada tek başına zaman geçir. Olumlu bir bakış açısı kazanmak için meleklerden yardım iste. Biraz kendinize vakit ayırmanız gerektiği, yalnız kalmanız gerektiği, kafayı dinlemeniz gerektiği anlamına geliyor arkadaşlar. Bu bolca dua etmeniz gerektiğini de söylüyor. Ve belki çok yorulmuşsunuzdur, belki çevrenizde çok ilgilenmiş, kendinizi biraz geri planda bırakmış olabilirsiniz. Bu nedenle kendinize vakit ayırmanızı, biraz kendinizle ilgilenmeniz gerektiğini anlatmaya çalışıyor bu kart arkadaşlar. Evet, falımız bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.